Den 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 den. Karpuz. Den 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 den. Elma. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Kabak. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ve mısır. Dun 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 dun. Ve bölüm icabı karakter. Zombi pezevenk. Hı? Hı? Dum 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 ta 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 dum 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 ta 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 dum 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 dum. Dum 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 dum. Of. Lan ne yapacağız şimdi, karşı kuleye ateş mi edeceğiz? Evet karpuz. Evet mısır, her şey senden başlıyor hadi. Ya ben yapmasam ben. La hadi öf. Yapamazsın işte, ikincisini yaparsın hadi. Ya Muz, bir şey söyleyeceğim. Ben çok korkmaya başladım ya, yapmasam mı? Uşağım sus. Eğer susmazsan seni tabuta gömer anana yollarım. Peki sustum. Geliyorum hop. Aa, ay. Ah. Daha çok gençtim. Like, aa ceset. Ah. Ah. Evet. Sıra sende elma. Ne, bende mi? Hadi. Püf, aa. Oh, tamam yaparım. Püf, ah. O geri zekalı ya. Hadi. Kim yapmak istiyor? Ah. Bunu alın götünüze sokun. Ha? Ha? Bu ne lan? Ben bir bok anlamadım ki. Bakayım. Püf, ah. Hmm. Ah. Hmm. Kim attı lan o iğneyi? Ben attım uşağım. Vay Muz, aferin. O yüzden ilk şansını sana veriyorum. Belki uşağım. Ha bismillah. Wow. Allah belanı vermesin. Evet, kim yapmak istiyor? Ee, ben yapmasam olur. Öf, ne korkaksınız. Ben yapıyorum önce. Hadi. Ah. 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 Çık üzerimden. Ah. Kaltak. Çık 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 çık. Ne yapıyorsun lan terbiyesiz? Sıra kimde? Sende mi? Yok, bende değil. Eh. Hadi. Ah, ama yapmasam. Yap hadi. Oh, oh, au. Ah, tamamdır. Bakalım sıradaki atıcı kim olacak? O Trex, sende mi sıra?
Aa, o, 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 o. Tamam tamam yeter. Ay, aa. Evet çocuklar. İlk bölümümüzü tamamladık. Evet. Artık içeri girebiliriz. Ne oluyor lan? He? Bu ne lan? Gelme lan, gelme. Sizi öldüreceğim. Bu ne? Evladım ne yapıyorsun? Yapma. Aa, olamaz. Kabak. Hayır olamaz. Kabak. Kabak öldü. Kabak. Ulan senin var ya ananı. Ah ulan manyak. Ah. Geliyor. Çocuklar siz halledin. Gelecek. Gelecek gelin. Muz çok korkuyorum. Dayama bana be. Öf. Kabak. İntikamını alacağım senin. Ah. Ah. Hop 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 hop. Ah. Ne? Ah, ah! Karpuz! Ah, ah! Ah, ah, hmm, pf. Bana bir şey oluyor. Ay. Ah, ah. Karpuz! Ulan arkadaşım intikamını almaz mıyım? Gel lan buraya. Karpuz senin intikamını alacağım kanka. Kabağında. Ah, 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 pf. Ah, hmm, pf, ah, ah, ah. Adamı sünnet etsek de adam kalkıyor amına koyayım. Ah, ah, benim adım zombi. Gel ananı var ya şimdi tövbe estağfurullah. Elma dikkatli ol. Gel lan. Hmm. Seni var ya sünnet et. Gel lan. Ebeninkini sana göstereceğim. Elma dikkatli ol. Gel. Aa bismillah. Hmm. Hadi. Hadi. Ah. Gel. Ah. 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 Hmm. Ah. Hmm. Hadi. Ah. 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 Geber. Hmm. Hmm. Ne oluyor lan? Ah. Ah. Ah.
Ay. Karpuz. Kabak, sizi kurtaracağım oğlum. Ay. Biz geldik. Ne? Kabak? Karpuz? Siz hani gebermiştiniz lan? Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışız amına koyayım değil mi lan? Evet. Ha? Vak vak vak. Ee, muz. Ne var uşağım? Ee, ben gidiyorum. Hı? Of.